Ana! Bak yine çok çay içiyorsun ha.
Karışma sen benim çayıma.
Hayır ondan sonra acı yatmaz gibi odadan odaya dolanıyorsun ha. Uyku tutmay. Ondan diyorum yani.
Bir bardak çay keyfim var, o da gözünüze battı.
Ana o nasıl söz? Sana çay helali hoş olsun abim, senin iyiliğin için değil.
He he, iyiliğim için değil. Fatih nerede?
Arkadaşlarıylaymış ana, takılı, gelecek sonra.
Anneciğim, hadi bak saat on oldu. Yatma vakti. Hadi anneciğim.
Of, benim uykum yok.
Balım, kızım haydi. Haydi el ele tutuşup çıkın yukarı haydi. Sonra sabah kalkamaysınız. Ben mi gideceğim okula?
Of, çok okudum ben. Ne zaman bitecek okul?
Baba baba okula gitmemek için söylediği laflara bak.
Ya kurban olduğum bir bağ söylesin. Bu evde niye kimse uyumuyor ya? Hadi bakalım herkes yatağa.
Haydi dedim.
Of.
Of yok anneye.
Dur böyle senkronize eltiler. He? Ana! Sen bir çay daha içer misin? Dökeyim mi sana?
Eyvallah. Çok güzel olmuş. Çay eline sağlık, nefes çok güzel olmuş.
Anneciğim çayı ben demlemedim ki, ablam yaptı.
Sen mi demledin? Oy. O zaman hep bu çaydan alalım. Ha bak Asiye demlemiş gene çok güzel olmuş.
Allah'ım sağ gelirim yarabbim. Tövbe estağfurullah.
Dur ana, ana ben vereceğim, ben vereceğim ya. Dur ben de benim gidip tazeleyeyim acı düzetine. Dur ben vereceğim şimdi sana çayı.
Mustafa.
Efendim anacığım.
Sen en son bana çay verdiğinde dedim bana ki ana bana Asiye'yi ister misin?
Ya her şey ne kadar pahalanmış ya. Ya bugün bir yatak baktık. Sanki masala değil Tahir'e bakıyoruz. Üç bin lira dedi.
E kız doğana kadar Eren ayaklanır, o zaman onunkini kullanırsınız.
Olur, olur vallahi bence çok mantıklı. Bak para harcamamış oluruz.
E zaten çocuğun yediği helal, kullandığı, giydiği haramdır.
Efendim, buyur benim kıymetli anacığım, kendi ellerimle sağ çay ettim, hem de süzekli.
Oyun oynayalım mı? Oyun
Duyarım, duyarım. Şşş, yatmadınız mı daha? Bak, bak geliyor terlik ha.
Dur dur, ben şimdi uyutacağım onu. Dur. Ben rahat.
Gel yatıralım bizim uşağımızı. Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Asiye, eline sağlık. Güzel olmuş çay.
Afiyet olsun anne.
Oğlum gel bakayım buraya. Ne yapaysınız balımla bıcır bıcır?
Bakayım o dişler fırçalanmış mı? Hii, fırçalanmamış. Hemen aşağı iniyorsun, o dişleri fırçalıyorsun. Sonra da doğru yatağa, tamam mı? Oh, iyi geceler.
İyi geceler paşam.
İyi geceler.
Yoruldun mu?
Biraz ama şimdi dinlenirim.
Nerede dinlenirsin?
Şurada. Gel. Şöyle.
Asiye. Hadi Asiye. Hadi kızım. Hadi yatacağız haydi.
Çayın duruyor.
Ana çay falan bitti ya. Bitti, içtik hepsini, daha ne içeceksin ya? Hadi ana hadi. Allah rahatlık versin. Asiye hadi.
Olduğu gibi duruyor.
Biri daha çay derse yemin ederim kafama sıkacağım.
Madem içmeyeceksin niye koydun? Yazıktır, günahtır.
Ana ne diyorsun? Ne diyorsun?
Çayı diyorum, tökecek misin? Onu bulamayanlar var, yazıktır.
Geldim, geldim.
Hayırlı geceler ana.
İyi geceler.
Asiye, şimdi sen sakın uyuma ha. Bak şimdi beş dakikaya. Beş dakikaya anam uyumuş olacak. Heh. Beş dakika.
Mustafa ne olacak beş dakikaya?
Anamın çayına uyku ilacı attım. O çalışmaya başlayacak. Az sabır.
Gel yatıralım bizim uşağı. Hadi Allah rahat versin.
İyi geceler.
Bu ne Dudu? Abdest suyu gibi. Kendi su içsin.
Asiye. Çay güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun anne. Beş dakikacısın ha.
Ee,
Ay. Heyecanlandım.
ben de beş dakikaya böyle, böyle ağır ağır böyle. İyice iyice gözleri kapanacak. Hani olur ya böyle. Tutamazsın gözünü. Öyle olacak anamda. Sonra böyle yavaş yavaş uykuya dalacak. Kapakları ağırlaşacak. Nefesim duyacak.
Mustafa? E sen yani uyudun mu?
Sabret ya. Beş dakikaya şimdi gelecek.
Mustafa? Sen uyudun mu?
Uyumadım, sen de uyuma. Sen uyursan herkes uyur.
Tamam.
Kurban olayım uyuma. Asiye. Uyuma.
Tam,
Hanım uyuyacak beş dakikaya.
tam uyumayırım işte.
Hmm.
Uyumayırım. <laughs> Mustafa. Ben uyumayırım, sen de uyumayısın hani. Ay Allah'ım delireceğim ya. Mustafa.
Nasıl ya? Çok karanlık ya. Işığı yakalım mı? Oo, ya
Ne Mustafa ne? Mustafa. Mustafa şu sesleri çıkarma ya. Ay Mustafa hani uyumayacaktın. Mustafa ben uyumayacağım. Ya Mustafa yine başlasın.